Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Faucetpay cüzdanına nasıl giriş yapılır, nasıl musluk sitelerinden otomatik ödeme alınır onları göstereceğim. Dostlarım ilk önce VPN internet Play Store'dan VPN internet indiriyoruz arkadaşlar. VPN indiriyoruz ve buradan VPN'den Almanya üzerinden herhangi bir ülke üzerinden internete giriyoruz. Ondan sonra musluk sitesine bakın girebiliyoruz arkadaşlar. Şu an benim musluk sitem burada. Ben de burada devamlı kazanç yapmaya çalışıyorum. Bugün de yapmaya çalıştım. Ödemelere bakın otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Sizlere videoda da göstermiştim. Dostlarım videonun açıklama kısmında Faucetpay cüzdanımın linki bulunmaktadır. Ücretsiz bir şekilde kayıt olun arkadaşlar ve kayıt olduktan sonra o linke tıkladıktan sonra bu Faucetpay cüzdanına geleceksiniz. Eğer VPN adresini, VPN interneti indirmediyseniz bu cüzdana girmez arkadaşlar. VPN ile bu cüzdana giriyoruz dostlarım. Sonrasında buraya kayıt oluyoruz ve buraya kayıt olduğumuz e-posta adresini musluk sitemizde yani claim burada dostlarım sitemiz yine videonun açıklama kısmında bulunacaktır. Musluk sitemiz. Buraya giriyoruz. Bundan sonra arkadaşlar artık burada VPN izin verilmiyor diyor dostlarım. Önemli değil dostlarım. Burada VPN izin vermiyorsa dostlarım bu coin'e VPN'i kapatacağız. VPN'i kapattıktan sonra dostlarım Facebook adresine VPN adresine gireceğiz. Buradan musluk talep etmemiz için bakın şu an hemen talep edelim. 2.3 milyon şeyim var. Coin'im var. Sınırsız musluk diyelim dostlarım. Bakın burada sınırsız musluklarımız var. Bonk iddia madenciliği. Farklı farklı kazançlar var dostlarım. Burada sınırsız musluk. Burada sadece doğruladıktan sonra diyelim fincan doğruladım. Şu an 2.3 milyon değil mi? Şimdi talep ediyorum. Şu an biraz bekleteceğim. Bakın 34.500 coin eklendi. Yine uçak. Yine şimdi talep ediyorum. Yine sınırsız bir şekilde bonk kazanıyoruz arkadaşlar. Farklı farklı coinlerde kazanabilirsiniz. Burada gösterge panellerinden işte yönlendirme yapabilirsiniz. %100 komisyon veriyor. Sonrasında dostlarım surf reklamları var. Burada yüksek yüksek veriyor. Burada her 7 saniyede diyor. 7 saniye izleyeceğiz. 300K veriyor. 7 saniye burada da.
Ya dostlarım böyle izleyerek coinlerinizi yükseltip paranızı çekebilirsiniz. Geri çekilmekten de Litecoin'den, Facebook adresinizden, Digibyte'den Faucetpay doğrudan adresinize, Bonk'tan cüzdanı Facebook adresinize atabilirsiniz. Toncoin atabilirsiniz. Baby Doge, C Wallet adresi var. Onu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Buraya dostlarım miktarını yazdıktan sonra ya Faucetpay adresiniz cüzdanınızı yazacaksınız ya C Wallet cüzdanınızı. Ben hepsinin linklerini açıklama kısmına vereceğim. Sonra geri çekilmek dediğinizde otomatik olarak dostlarım diyelim Faucetpay adresi Faucet, evet burada devamlı para kazanabilirsiniz. Bakın ben bugün 82 ödeme aldım. Otomatik olarak 82 tane yaptım. Burada toplam bakın coinler damlaya damlaya göl olur arkadaşlar. Gerçekten de bak yüksek yüksek şeyler de var. Ben hatta şeyi kapatayım. Ben size şeyi göstereceğim. Devamlı böyle ödeme alacağınız musluk sitesini de göstereceğim. Bir burası Bonk cüzdanı var ve ayrıca claim burada da sınırsız bir şekilde kazanacağınız yerler var. Diyelim ki dostlarım siz onun açıklama kısmına referansım var. Bu linkten kayıt oldunuz. Sonrasında Faucetpay cüzdanı VPN adresine girerek girdiniz. Kayıt oldunuz. Oradaki e-posta adresini gelip Claim Litoshi'ye buraya giriyorsunuz dostlarım. Sonra otomatik ödeme almak için. Bakın Matic, Sol, LTC bütün coinler var arkadaşlar. Buradan örnek olarak Polygon yapalım arkadaşlar. Bakalım. Bakın. Dostlarım ilk önce buradan giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra burada kazançlarımız bulunmaktadır. Ve saniyede otomatik olarak geliyor. Hatta şimdi göstereceğim sizlere musluk olarak. Hemen buradan bir Matic talep edelim. Her 30 saniyede bir burada talep edebiliyorsunuz. Hepsinden sınırsız olarak edebiliyorsunuz. 300 hakkınız var. Burada en az görüntülenen resmi seçiyoruz. Burada en az görüntülenen resmi seçtik. Ödülümüzü alıyoruz. Size ödeme kanıtını göstereceğim. Şu an Matic yollandı değil mi arkadaşlar? Sonrasına hemen burada geri geliyoruz. Bağlan diyoruz. Hemen bakmamız için. Sonra Faucetpay cüzdanımıza giriyoruz. Ödememizi otomatik olarak burada görmemiz lazım. Hemen bakalım. Bakın dostlarım.
Hemen aldık. Şu an ödememizi aldık. En son Toncoin'di. Şu an bakın 15.671 Matic yani Polygon hesabımıza geldi arkadaşlar. Böyle böyle biriktireceksiniz. Otomatik ödeme talimatı yapıyor. Yani aşama şudur dostlarım. İlk önce videonun açıklama kısmına referansa tıklıyorsunuz. Referans linkine Faucetpay cüzdanını oluşturuyorsunuz. Faucetpay cüzdanı eğer girmiyorsa VPN internetle giriyorsunuz. Sonra oradaki Gmail'inizi yani Facebook adresine kayıtlı Gmail'inizi buradaki musluk sitelerine girip oradan devamlı otomatik talep edebiliyorsunuz. Her 30 saniyede bir sınırsız musluk sitelerinden para kazanabilirsiniz. Buradan devamlı otomatik olarak kazanabilirsiniz ve bu Facebook cüzdanından da geri çekilmek, yani çekmeden de buradan istediğiniz coinlere geri çekilmek deyip hemen öncelikli çekim var, normal çekim var. Hemen geliyor arkadaşlar. Bunda şeyiniz olmasın. Buraya adresinizi yazıyorsunuz. Para çekme diyorsunuz. Hemen geliyor arkadaşlar. Ortalama 10 dakika içerisinde cüzdanınıza geliyor ve oradan da banka hesabınıza paranızı çekip sizler de böyle bol kazançlar edinebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Her şey gönlünüzce olsun. Bol kazançlar diliyorum.